Erman! Allah cezanı vermesin. Çoraplarla mı yattın gene? Erman! Erman! Erman uyan! Ya kalk Erman ya!
Ya yeter ya, yeter ya. Ya günde 16 saat eziyet ediyorsun. Bırak bari uykumda rahat uyuyayım ya.
Erman aşağıdan tangırtılar geliyor. Eve hırkız girmiş olabilir.
Kızım ne hırsızı ya? Sen manyak mısın ya? Bu eve girip ne yapacak hırsız? Ne çalacak ya? Onlar biliyorlar, seçiyorlar. Yat, yat. Hırsız! Allah belanı vermesin. Evi götürüyorlar, sen hala yatıyorsun. Kız, kız, kız. Kız, üstünü giy. Kız, amcan yine haber ver. Kalk yarcanı kaldır çabuk. Değnekleri alın, değnekleri. Kömürlükten değnek getir. Çabuk kalk. Sopalara, sopalara.
Erman! Çok dikkat et.
Bir dakika kızım ya, bir dakika ya. Neye dikkat edeceğim ya? Onlar dikkat etsinler kızım. Sen kocanı daha tanımamışsın galiba. Sopayı görüyor musun? Birazdan onlar onlara monte edecek kocan. Rahat ol sen.
Tamam Erman gel o zaman sana son kez bir sarılayım. Ne olur ne olmaz.
Ne diyorsun kız sen? Ne biçim konuşuyorsun? Ne olur ne olur? Ne olacakmış?
Belki hırkızın silahı falan vardır, belli mi olur Erman?
Varsa hırsızın silahı var. Sana ne oluyor kızım? Sana ne oluyor? Hayırdır? Ne yani? Bir şey mi olacak yani? Arkamdan bir de mehter marşı çalın lan. Bu nasıl motivasyondur ya? Ben uğraşıyorum ya. Bir kocana saygı duy ya.
Ay nasıldı ki Mehter Marşı'nın melodisi?
Abi sen kendini mi öldürtmek istiyorsun bana kızım? Ulan! Ulan! Ulan!
Ne oluyor yine ya?
Kızım içeri girinsenize, babanız hırkız kovalıyor.
Aa, o zaman biz vedalaşalım babamızla ya.
Yeter ya. Her yeri kırdırttılar bana. Allah belanızı vermesin ya.
Erman lütfen gider ayak çocuklara böyle seviyesiz ve ölçüsüz davranma. Büyüyünce babalarını hep kötü hatırlayacaklar sonra.
Elini kırarım bak. Yeter. Ne demek gider ayak lan? Düzgün konuş, gider ayakmışmışmış. Bana bir şey mi olacak sanki? Allah kahretmesin ya. Evde herkesi paranoyak ettin ya. Allah kahretmesin ya. Ay ayağımı sürtme.
Haysiyetsizler ya. Ben de eve hırsız girdi sandıydım ya. Kim lan bu? Bu kız mı lan bu? Lan bit bit ne lan? Sıçan mı? Puh, Allah belanı versin.
Ne oldu baba? Ne diyor hırsız?
Çok selamı var. Girin lan içeri.
Allah'ım şükürler olsun. Erman, yaşıyorsun Erman.
Buna yaşamak mı diyorsun Allah'ını seversin. Geceleri gördüğüm bütün kabusları birebir yaşıyorum arkadaş ya.
Erman ne oldu? Hırkız girmiş mi aşağı?
Hı. Kırkız mırkız yoktu. <clears throat> Yat yat Allah'ını seversin, ben uykuya kaldığım yerde devam edeceğim hadi.
Erman o tangırtılar nereden geliyormuş?
Abiye bak, erkeklerin bazen söyleyemediği bir zamanları vardır yani bak. Bir şeyler var içimizde söyleyemiyoruz tamam işte yani, tamam korktuk olabilir yani. Yani ama söyletme adamı insana ya. Ne konuşuyorsun sen ya? Yok diyorsam yok da ben ne üstlerime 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 git.
Dur sus. Bak halen ta devam ediyor. Erman, hırkız var da geri mi geldi?
Ya fare var aşağıda söylettin bana ya of.
Erman ne faresi bu?
Ne bileyim ben ne faresi, cinsine mi baktım ya?
Erman sen fareden mi korktun?
Sen korkmuyor musun? Yarım saattir sülün gibisin odada, görmüyor musun? Bir aynaya bak, yüzüne bak, bak bak. Tepkilerine bir bak ya.
Ay ne bakacağım tepkilerime. Sabahleyin beni tepiklerken hiçbir şeyden korkmuyordun ama. Erkeksin ya tepiklemeyi biliyordun ama. Fareden mi korkuyorsun şimdi?
Sen onun boyunu ebatını bir gör, görürsün. 6 aylık çocuk kadar o, biliyor musun? Kedi kadar bak, bildiğin kedi. Bıyıkları da şerefsizin benim kadardı ya. Göz göze geldik. Kuyruk sokumunu gördüm, bu kadar kuyruğu vardı.
Erman ne yapıyor o fare bizim evimizde?
En son üçlü koltuğu yiyordu. Yat yat hadi yat yat. Bu kapıdan aşağı giremez. Burayı da yiyemez herhalde, yat.
Allah!
Aa, fare mi varmış?
Fare mi varmış?
Baba, baba.
Baba fare mi varmış?
Kapıyı niye kapatmıyorsun? Eşşoğlu eşek.
Ne vuruyorsun çocuklara?
Kapıyı niye? İn kız, in kız, in lan.
Babanız size vururken, beni tepiklerken korkmaz, fareden korkar çocuklarım. Erkek ya. Ya ne vuruyorsun çocuklara?
Ne işleri var yatak odasında ya? Ne işleri var yatak odasında ya?
Korkmuşlar.
Bana bak. Şşş. Kapıya bak kapıya. Bu kapının aralığı bu kadar mıydı kız?
Erman.
Yat yat, o kadar da değil arkadaş, orayı yiyip bizi mi yiyecek, gel. Sen farenin kulak ısıtıp yediğini biliyorsun değil mi?
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.
Ne? Ne? Yavaş. Şşt, dikkat çekmeyin. Dikkat çekmeyin, çok huzursuz hayvandır, dikkat. Allah belanı vermesin. Sen de sabah sabah çocuklara vurma diyorsun ya. Ben şimdi bunları nasıl dövmeyeyim ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne fosfor ya? Kızım bu nasıl üstün senin ya? Trafik lambası gibi. Şuna biraz mukayyet ol ya. Anan adı abiye, senin kıyafetine bak ya. Şu oğlana moğlana bir bak Allah'ım, bu çantası ne ya? At pazarına mı gidiyor, okula mı gidiyor belli değil ya.
Erman, fareyi görüyor musun aşağılarda mı?
Yok Tosun görünürlerde yok da Allah vere de çantayı yemeye ya.
Tosun kim?
Farenin adı. Ben koydum. Ya bak gör, vallahi çok seveceksin. Çok toroman, çok semiz temiz yani. Bir gör böyle yanakları falan. Yani insanın şey yapası geliyor. Yani bir oturuşta bir koltuk yiyor ayrı da neyse.
Erman lütfen şöyle konuşma. Gerçekten korkuyorum.
Ne korkuyorsun lan? Ben korkuyor muyum? Bak bir sakinliğime bir sinirime. Görmüyor musun beni? Ben korkuyor muyum? Kocam var arkanda. Benim adım Erman Kuzu. Benim atalarım Orta Asya'nın girişteki yerin adı neydi lan? Söyle.
Kapadokya.
Kapadokya, Kapadokya ne? Allah belanı vermesin. Orta Asya diyorum. Orta Asya'nın merkezinden geliyorlar. Adres bilinmiyor.
Mezopotamya işte ya, Mezopotamya.
Her neyse tamam daha. Sen bir defa bana korkak diyemezsin. Düğünde görmedin mi herifi nasıl kafa attın manyak?
İşte orada fare.
Allah! Ben Allah'a iniyorum. Herkes bismillah. Önden gitsin kız, Allah belanı.
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Çocuğum öne geç, ben kaldım burada.
Ver şunu at pazarı. Geç lan geç. Allah. Yavaş yavaş.
Ben kaldım vallahi, kaldım burada.
Bir dakika bir dakika. Ya öyle dikkat çekmeyin.
Kızım nerede bu fare?
Ya orada işte sandalyenin üstündeydi. Ay pardon, annemin gün yumaklarından biriymiş. Ay yanlış alarm oldu, çok pardon.
Kızım sen niye böyle konuşuyorsun Melodi yani çok pardon çok pardon falan diye. Biz Fransız mıyız ya? E niye böyle konuşuyorsun kızım? Sosyete miyiz biz? E niye ağzını geveleye geveleye? Bak sabah sabah vurmayayım diyorum ama kendileri kaşınıyorlar ya. Çok pardon ne ya? Çok pardon ne ya?
Erman, lütfen sana yalvarıyorum. Lütfen ortamı daha fazla germe. Zaten korkudan gerçekten libidom eksilerde.
Şimdi düşüp bayılacağım ha. Melodi Kuzu, senden de ricam. Güzel Türkçemizi baban ve ben gibi en mükemmel şekilde konuşmaya çaba harca, efor sarf et. Lütfen.
Duydun mu kız? Ananı örnek al, ananı örnek al. Yürüyün hadi, ben mesaiye gideyim. Hadi, hadi sinirlendirdiniz ya, hadi.
Önden buyur lütfen.
Yavaş ittirme, Allah belanı vermesin, ittirme.
Hadi bakayım çocuklar. Geçin çocuklar, ben arkanızdayım. Korkmayın yavrum, arkanızdayım.
Kaçacaksınız tabii oğlum. Karı gibi kaçarsınız siz. Zaten korkaklığınızla ünlüsünüz yani. Lan Allah belanı. Onu ne takıyorsun lan yanımda?
Atkım sürüldü baba, pardon ya.
Atkı mı bu? Ne bu lan? Bir tane koyundan mı yaptılar bunu? Bu ne?
Hadi çocuklar, hazır fare aşağıdayken siz de oyalanmayın, okulunuza geç kalmayın. Ay keşke fare olmayaydı da yani şu problem beni mahvetti. Yavrularıma kahvaltı hazırlamak bu sabah için en büyük emelimdi. Olmadı, akşam yemeğine telafi ederiz bunu. Oldu mu yavrularım?
Ya evde olağanüstü hal uygulanıyor. Siz hala maddiyat peşindesiniz. Bırakın bunları ya. Bırakın ya. Ben Bruno kralı mıyım oğlum, sürekli para ver para ver ya. Biraz paranın kıymetini bilin. Dünyanın parasını alıyorsunuz oğlum. Lütfen ya. Asgari ücret kaç para bilmiyor musunuz? Lütfen ya. Düzgün harcayın şunu ya. Babanız bunu bak bana bak, hareket yapma. Babanız bunu kazanana kadar kıça ayrılıyor akşama kadar. Bak ayaklarına bak. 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 Aha. Zebranın ayağına döndü varisten bak. Yemyeşil. Algılı zebra gibi aynı. Yeter ya.
Arda kuzu, Melodi kuzu, babanız haklı. Lütfen biraz daha saygı, biraz daha anlayış. Çok teşekkürler. Alabilir miyim canım?
Neyi?
<laughs> Şunu bak.
Ne? Heh.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Bak bak bak. Heh. Bok var bak bakın aha.
Hadi biz kaçtık.
Eteğini aşağı indir, eteğini aşağı indir. Bu kıza iyi bir rot balans ayarı çekmek lazım ha. Şuralarını kapat ya, her yerin gözüküyor. Yürü, çık, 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 çık. Yeter ya. Bir onlar bir iş yeri bıktım ben ya. Mesaiye gidiyorum, müştakla uğraşıyorum. Herif her gün beni kapılarda gözlüyor ya. Zaten kafa vurmamak için zor tutuyorum kendimi. Yeter ya. Hadi eyvallah. Hadi.
Erman ben ne olacağım?
Sen ne olacaksın? Normal olacaksın. Ne demek ne olacağım? Ne oldu?
Yani ben kaderimle baş başa bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Ne demek kaderimle baş başa kadar? Kız sen ne yapıyorsun sabahtan akşama kadar evde? Ne yapıyorsun sen? Kız yorulan benim. Kız görmüyor musun ayaklarımı? Akşama kadar ben geziyorum ya. Dert bende. Motor su kaynattı artık. Yeter, yürüyemiyorum ya. Sen akşama kadar evinde bir iş yaptığın yok. Yemek yaptığın yok. Ev temizliği yaptığın yok. Akşama kadar burada öyle kanepenin üstünde organlarını yayıp uzanıyorsun yani. Ne yapıyorsun sen? Senin ne derdin var?
Erman, sen ne yapıyorsun ya sabah sabah?
Ne?
Bravo ya, sana tebrik koyuyorum Erman. Ne yapıyorsun, bu nasıl bir söylem biçemi ya? Erman, ben sana diyorum ki ben dana kadar bir fareyle bu evde ne yapacağım? O fare bana karşı saldırıya geçerse ne olacak?
Sen merak etme. Fare bir tek insanları ısırıyor. Rahat ol.
Ay sen ne yaptın şimdi, bana hakaret mi ettin? Yani sen insan değilsin, çok affedersin, hayvansın mı diyorsun?
Ne alakası var ya? Şimdi sen hayvansın mı dedim ya? Yani insan olmayan her şey hayvan mı oluyor? Sen ne demek istiyorsun ya?
Ne oluyor peki?
Ben ne bileyim yani, bunun hayaleti var. Yani ruhu var, ini var, üç harflisi var, uca ucubesi var. Nereden bileceksin ya? Her türlü şeyi var. Yani hayvan olmayıp da bu tür örnekler verebileceğimiz... Ya ne konuşturuyorsun sen beni? Allah'ını seversen ne konuşturuyorsun? Ne konuşturuyorsun? Hadi eyvallah, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Nereye gidiyorum? İşe gidiyorum. Kapıyı aç.
Çok güzel Erman, çok güzel. Demek kendi öz karını böyle ölümcül bir tehlikeyle yüz yüze bırakıp yüreğin ferah bir şekilde gidebileceksin.
Abiyeciğim, benim mesaiye gitmem lazım. Geç kalıyorum işime.
Erman, yani benim başıma kötü bir şey gelse, ölsem kalsam hiç üzülmeyeceksin değil mi? Ben sadece bunu merak ediyorum değil mi?
Hiç. Senin o konuda için rahat olsun. Hiç kendini dert etme yani. Çünkü ben Allah'ın sevmediği kuluyum. Öyle bir şey olsa Allah'ım zaten ne sen burada olursun ne de ben yani. İstemem mi? İstemem mi?
Beni hiç şaşırtmadın Erman Kuzu. Ama yatarken hadin abiye diyorsun ya, ben sana harfiyen hatırlatacağım bunları.
Ya yeter ya. Beni etinle tehdit etme ya.
Teşekkür ederim bir tanem.
Gökhan'cığım, akşam işten erken çık bari. Beni bunlarla fazla yalnız bırakma.
Sen korkma aşkım, söz veriyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne oldu aşkım? Ne oldu bir tanem? Bir yerin mi ağrıdı?
Yok, yok. Ben şu an ölmek istiyorum.
Neden ölmek istiyorsun bir tanem?
Kuzular ortadaki çiti kırıp kapı yapmışlar.
Bu yaptığın adiliğe inanamıyorum Erman.
Ya tamam, ben çözeceğim diyorum. Sen merak etme, kalkma kafana ya.
Eyvah, kuzular.
Ya çık biraz hava al, pazara git, bir şey alma. Bir misafirliğe git arkadaşına ya.
Sen ne diyorsun Erman? Benim misafirliğe oturmaya gidecek arkadaşım mı var?
Yok mu?
Aşkım hadi sen kaç kurtar kendini.
Bir tanem sen ne olacaksın peki?
Sen beni merak etme. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Birimiz kurtulsun bari hadi.
Dikkat et, dikkat et bir tanem.
Hadi, hadi.
Sevalcığım.
Gökhan?
Ay günaydın.
Günaydın.
Bir dakika. Erman ben şimdi ne dedim sana? Sevalcığımla Gökhan'cığıma söyler misin lütfen? Ne dedim şimdi, ne dedim?
Allah belanı versin, sen dünyanın en adi herifisin dedin.
Onu demiyorum ya. Şimdi dedim ki benim misafirliğe gidecek bir arkadaşım mı var dedim.
Ha evet dedi, doğru.
Ne kadar kalbi temiz bir insanım. Allah'tan dedim ki kendim için bana sığınacak bir ev, bir dost, bir arkadaş, bir sırdaş dedim. Seni bana gönderdi Sevalcığımı.
Ay Abiye Hanımcığım yani ben bunu hak edecek ne yaptım ki?
Erman tamam, sen gönül rahatlığıyla gidebilirsin işine. Beni hiç merak etme. Ben sen gelene kadar Sevalcığımda otururum.
Ama niye ki?
Beraber televizyon seyrederiz, kahve içeriz, sohbet ederiz. Çok güzel akıcı bir gün geçiririz.
Şu enerjiye bak ya, Allah'ını seversen şu enerjiye bak ya. Gökhan'ım ne yapıyor? Gelsene lan, kurtul oradan. Kerata gel.
Erman ne yapıyorsun? Ne kadar ayıp. Gökhan'cığımı niçin ayağına çağırıyorsun? Bizim artık direktman Sevalcığımın bahçesine açılan bir kapımız var.
Bak ya ne kadar ortalık karıştıran bir kadın bu ya. Gördün mü? Şurada kaldık ya. İki destereyle hallettim ben, merak etme. Yalnız menteşeleri biraz yağlamak lazım. Yeni olduğundan gıcırtı yapıyor yani. Ses, ses.
İnşallah. Evet, zaman içinde onu çözeceğiz Erman Bey inşallah.
Yani. Yani.
İnşallah.
Bu koku ne lan? Aa, logar patlamış. Tosunun nereden geldiği belli oldu.
Ne sıkıştıysa oraya yani ancak buraya kadar açabildiler.
Yani. Ne yapacaksın sen?
Ben işe gidiyorum, biraz acelem de var aslında, çok fazla oyalandım burada.
Ne taraftan?
Ben bankaya doğru gidiyorum. Siz eğer yol üstündeyse bırakayım sizi de.
Olur, fark etmez. Buyur lütfen.
Buyurun, buyurun.
Lütfen önden, önden, önden.
Ben tabii ki sevinirim.
Önden lütfen.
Aşkım benim için dua et. Abiye Hanım görüşmek üzere.
Seval, gel gel. Maşallah de, bu kadar mutlu olma, bu kadar mutlu olma. Nazar değer. Geliyorum, hemen geliyorum maşallah.
Allah'ın adını verdim. Müslüman değil misin?
Ben gerçekten hiç gelmeseydim.
Lütfen. Bak bir dakika ama yani.
Evet. Bir bakmış olayım. Evet, gerçekten çok güzel bir iş yeriniz varmış. Aa, ben artık buradan da ayrılayım. İşe çok geç kaldım. Kusura bakmayın. İyi günler.
Ama bak bana konuşma fırsatı vermiyorsun. Bana konuşma fırsatı vermiyorsun. Bir iş yerime bir bak. Bir gör mesai arkadaşlarımla sana çayımı iç.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Komşumsun ya lütfen, lütfen.
Kolay gelsin.
Günaydın arkadaşlar, selamünaleyküm.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Günaydın.
Ben hiç oturmayayım, sizi de yormayayım. Hemen gitmem lazım. Bankaya geç kalıyorum. Tekrar kolay gelsin.
2 dakika dedim Gökhan'cığım, 2 dakika dedim. Lütfen. Şöyle otur.
2 dakika, tabii 2 dakika en azından oturabilirim.
Orası benim, lütfen. Vurul arkaya. Hayır bir şey mi oldu yani, bir rahatsızlık mı verdim?
Rica ederim. Çok keyifliydi yolculuk da. Çok keyifliydi sizinle.
Erman abi hayırdır ya, bir şey mi oldu? Bu sabah erken geldin.
Yo, sağ olsun Gökhan kardeşim beni arabasıyla getirdi buraya kadar da. Allah razı olsun. Yani sana mesai arkadaşlarımın yanında bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok büyük bir hareket. Yani bu yaptığın hareket çok büyük uğra geçti yani. Allah razı olsun. Yani sayende Müştak Bey'den fırça yemekten de yırttım ya.
Ah, rica ederim. İş yeriniz zaten yolumun üstündeydi. Rica ederim.
O zaman her sabah beraber gelip gideceğiz Gökhan.
Her sabah mı?
Evet. Ya adam ya, şuna bak, değişimlere bak, görüyor musunuz? Yani insan ilk anlamda yani komşusuyla telepati kurma babında böyle bir hövmö falan, sahtekarca falan bir ifade kullanıyor ama kendi iradesinin dışında olan bir hareket yani. Aslan içine girdiğimiz zaman çok güzel bir arkadaş. Hanımı da o da yani. İkisi de bir beyefendi. Vallahi bir bakayım bir. Adam ya.
Oo, çok geç olmuş. Ben artık kalkayım.
Ya bu arkadaş bir de benim hayatımı kurtarmıştır. Onu unuttum. Hakikaten can yoldaşımdır benim. İfade etmek istedim bir an.
Çok teşekkürler. Ben gerçekten kalkayım çünkü ben bankada
Ama 2 dakika dur Gökhan'cığım yani. 2 dakika dur. Allah rızası için dur. Yani biz de deli değiliz değil mi yani? Biz de insanız yani. Belki sana bir şey danışacağız. Senin mesleğinle ilgili. Nereden bileceksin yani? Ama bir dinlemiyorsun ki. Ben kalkayım, ben kalkayım ama. Yani.
Dinliyorum, rica ederim. Nedir? Mesele nedir?
Bir dakika. Dönsün oğlum önüne bakıyorsun? İşine bak. İşine bak, sen de işine bak. Zehra dön önüne bir dakika. Belki özel bir şey konuşacağım. Birbirinizi kesmeyi bırakın ya. Misafir var.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.